Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, yeni bir günden herkese günaydınlar. Bu videomuzda Bitcoin, Bitcoin Dominans, Ethereum ve yükseliş potansiyeli olan altcoin'lerin teknik analiz incelemesini değerlendireceğim. Açıklama kısmında bulunan Twitter adresimi takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Gün içerisindeki al-sat sinyallerine ulaşabilmek için mutlaka Twitter adresimi takip etmenizde fayda var. Hemen analiz kısmına gelelim arkadaşlar. Bitcoin'de dün biliyorsunuz en yüksek kapanışımızı yaptık. 61.358 seviyesinden kapanış yaptık. Dün özellikle bahsetmiştik. Aylık kapanışın daha önceki en yüksek seviye olan tarihi zirve kapanışı olan 58.793 seviyesi üzerinde yapmamız gerektiğinden bahsetmiştik. Neden arkadaşlar? Nedenine geçelim hemen. Bakın yıl 2011 Haziran ayı arkadaşlar, Bitcoin 16.10 seviyesinden kapanış yaptıktan sonra yıl 2013 Ocak ayında kapanış 20.41 seviyesi ve kapanıştan sonra Bitcoin gördüğünüz gibi 4 ay süreyle ciddi bir ralliye başlıyor. En yüksek fiyat 266 seviyesini görüyor. Daha sonra ara bir düzeltme. Ara bir düzeltmeden sonra bakın buradaki kapanış neresi? 139.23. Bakın burada ta 211 seviyesinden aylık kapanış yaptıktan sonra ciddi bir şekilde yükseliş oluyor arkadaşlar. Zaten biz daima daha önceki analizlerimizde de bahsettiğimiz gibi kısmen buraya benziyoruz, kısmen de şuradaki hareketlere benziyoruz diye sizlere bahsetmiştik. Bakın bu bölgede kapanış 1205 seviyesinde, daha sonra uzunca bir süre ayı piyasası, bakın 1205 seviyesi 2013 Kasım ayında görüyoruz. Ve bu bölgeyi ne zaman geçiyoruz arkadaşlar? 1205 seviyesini bu bölgede bakın şuraya bakalım, burada kaçtık? 1362, şurası 1205, evet 1362, burada 1190, evet şurada yani 2017 Nisan ayında aylık kapanışı en yüksek seviyeden kapattıktan sonra bakın arkadaşlar yükselişimiz nereye kadar? Tarihi zirve 19.804 seviyesine kadar bir rally hareketi başlıyor arkadaşlar. Yine buradan devam ettiğimiz zaman bakın aylık kapanış bu bölgede de geçtikten sonra özellikle şu bölgelere baktığımız zaman aylık kapanış hemen şuradan bakalım. Ay bir önceki kapanışın üzerinde olduğu zaman burada da devam ediyor. Şuraya bakalım arkadaşlar. Bakın burada 10.754 seviyesinde aylık kapanış yapmış ve daha sonra bakın şu bölgede 13.809, hatta şurada 11.354 bir kapanış yapıyor. 1-2 ay yatay hareket, ondan sonra ciddi bir rally başlıyor. Dolayısıyla aylık kapanışlar bir önceki tarihi zirvesinin üzerinde yaptıysa arkadaşlar, dolayısıyla ciddi bir rally başlıyor. Bakın şu bölgeye baktığımız zaman bundan sonraki süreçte şu bölgede üzerinde kapanışlar oluyor ve ciddi manada bir rally başlıyor ve artık bu seviyeden sonra aylık kapanış bir önceki tarihi zirvesinin üzerinde yaptığımız için tabii ki geri çekilmeler mutlaka olacaktır ama bundan sonraki sürecimiz arkadaşlar 90 bin dolar, önce 74 bin dolar seviyesi, daha sonra da 60, düzeltiyorum, 86 bin dolar seviyesine kadar yükseliş hareketimiz devam edecektir. Bakın bu bölgede baktığımız zaman artık burası bizim 59-60 bin bölgeleri çok güçlü bir desteğimiz. Haftalık olarak da haftalık Bollinger Bandına bakalım hemen. Baktığımız zaman şu an için banttan bakın arkadaşlar, bandın dışına bu bölgede çıkmıştık. Burası neresi? 62.910 seviyesi. Daha sonra banttan çıkışımız devam etti. Şu anki haftalık grafikte bakın yatay bir hareket arkadaşlar. Neden? Bandın dışına çıktık. Bandın dışına nerede çıktık? Bakın burada da bandın dışına çıkmıştık. Bandın dışına çıktıktan sonra bandın içine dönüp yatay hareket, daha sonra rally hareketi devam edecek arkadaşlar. Bakın bu bölgede 3 haftadır neredeyse yatay bir hareket ve yavaş yavaş bandın üst noktası neresi? 65.963 seviyelerine kadar bir yükseliş ve 67.000 dolar tarihi zirvesini tekrar test edeceğiz önümüzdeki günlerde veya önümüzdeki haftalarda. Tabii ki bir an önce arkadaşlar çok hızlı bir şekilde gitmeyeceğiz gideceğimiz yere. Sonuçta artık aylık güzel bir kapanıştan sonra rally hareketini bekleyeceğiz arkadaşlar. Hemen grafiğimize geçelim. Evet, burada bahsettiğimiz bir alçalan takozumuz vardı ve bu alçalan takozu bakın hatta 4 saatlik zaman diliminde daha net göreceksiniz. Kırdıktan sonra sürekli arkadaşlar bakın sürekli bu bölgeyi test ettik. Yani alçalan takoz bakın şu bölgelerde sürekli test ettik. Ama bizim için şurası 60.000 dolar seviyesi ve 58.500 dolar seviyesi arasındaki kırmızı alan, bakın buradaki kırmızı alan önemli bir destek noktasıydı. Ve şu an içinde tabii ki eğer dün itibariyle burayı bakın buradaki mavi hattımızı görüyorsunuz. Bu mavi hattı geçememiş olsaydık burada biraz daha sıkıntı yaşayabilirdik ama burada şu an için iyi bir mum, yutan bir mumla tüm düşüşleri bakın yutan bir mumla şu an için nereye kadar çıktık? 62.000 seviyelerine. Bizim için buradaki 61.769 seviyesi önemliydi arkadaşlar. Bakın daha önce üzerine çıktık, üzerinde kalmayı başaramadık. Bakın şurada iki tane mum yaptık. Mutlaka buradan bir onaya gelecekti. Onaya geldikten sonra üstüne çıkmaya başaramadık arkadaşlar. Dolayısıyla şu an üzerine çıktık. Fakat kapanışa 38 dakika var ve ikinci bir 4 saatlik mum kapanışında bu seviyede görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şuradan da küçük bir alçalan trend aldığımız zaman bakın şu bölgeden de bir alçalan trend aldığımız zaman buradan da alçalan trendin kırıldığını net bir şekilde görebiliyoruz. Biliyorsunuz alçalan takozlar her zaman yükselişin habercisidir ve dolayısıyla bizim şu anki hedefimiz arkadaşlar bir önceki gördüğümüz tarihi zirve 67.000 dolar seviyesi. Bizim için en büyük sıkıntı arkadaşlar şu an için önümüzdeki buradaki 67.000 dolar seviyesindeki önemli direnç noktası, burayı test edeceğiz haliyle ve aynı zamanda burada kendine şu an için bir tobo yapma oluşumu var. Bakın burada bir omuz yaptı, burada bir baş, burada da tekrar bir omuz yapma durumu var ve dolayısıyla Buranın kırılımıyla beraber bakın şu bölgenin kırılımıyla beraber toba formasyonu da yukarıya doğru devam edecektir. Ve şöyle baktığımız zaman da arkadaşlar toba formasyonu nereye kadar devam eder? Tabii ki buradaki boyun çizgisini şöyle değerlendirebiliriz. Bakın boyun çizgisi biraz daha şey kalıyor ama biraz daha aşağıda kalıyor ama bu bölgenin kırılımıyla beraber yani 63.610 seviyesinin kırılımıyla beraber buradan nereye kadar bir yükseliş arkadaşlar şöyle alabiliriz. Bakın hemen şöyle baktığımız zaman yaklaşık hedefimiz 69.000 dolar seviyelerine kadar bir yükseliş hareketinin devam etmesini beklerim arkadaşlar. Şu an için Bitcoin tarafında söyleyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. Gayet olumlu 61.769 seviyesinin üzerine çıkmamızla beraber yükseliş hareketimiz devam edecektir. Nereye kadar? 64.870 seviyesine kadar devam edecektir. Eğer 64.870 seviyesinin de kırılımıyla beraber öncelik ama burası arkadaşlar. Bakın burası. Öncelik 63.500 seviyesi. Bu bölgenin de kırılımıyla beraber 64.870 daha sonra da 67.000 dolar seviyesine kadar yükseliş hareketimiz devam edecektir. Evet arkadaşlar, bu yükseliş devam edecek. Daha önce bahsetmiştik. Bitcoin'de ben 54-55 bin seviyelerine kadar, yani buradaki takozun dip noktası, yükselen takozun başladığı noktaya kadar bir düşüş bekliyordum. Ama bu bölgede 57 bin dolar seviyelerinde destek buldu ve bu seviyelerden yukarıya devam etti. Ama artık bundan sonra söz Bitcoin'de arkadaşlar. Bitcoin'in yükselişi devam edecek. Nereye kadar? 86-90 bin dolar seviyelerine kadar ve bu süreçte ne artacak arkadaşlar? Dominans artacak. Dominansın artmasıyla beraber, bakın dominansın artmasıyla beraber Bitcoin tarafında Bitcoin'in yükselişi, dominansın artması ve dolayısıyla para nereye gidecek arkadaşlar? Bitcoin tarafına gidecek. Altcoin'ler bu süreçte istikrarlı bir şekilde fiyat yükselişi sağlayamayacak. Zaten diyeceksiniz zaten çıkmıyordu altcoin'ler. Haklısınız arkadaşlar. Çıkanlar var, çıkmayanlar var. Dolayısıyla bir süre daha altcoin'ler çıkmayacak. Ne zaman arkadaşlar? Ne zaman Bitcoin 86-90 bin dolar seviyesine geldiği zaman altcoin'lerde o zaman bir rally başlayacak. O da ne zamana denk gelir? Muhtemelen Kasım sonu, Aralık ortası olabilir. Tabii ki aylar şaşabilir arkadaşlar. Yani belki ocağa kalabilir. Bitcoin'in hareketine bağlı bu. Dominans şu an için baktığımız zaman buradan gelen bir alçalan takoz var ve bu alçalan takozu aşağı doğru kırmadı biliyorsunuz hiçbir şekilde. Yani kapanışlar yapmadı ve dolayısıyla şu an için bu bölgenin üzerine doğru kırdı ve kırdıktan sonra yukarı doğru kırılım geldikten sonra biliyorsunuz alçalan takoz neydi arkadaşlar? Yükselişin habercisiydi ve dolayısıyla Bitcoin'in yükselmesiyle beraber bakın dominans da sert bir şekilde yükseliyor ve haliyle yükseliş nereye kadar? 45-50 seviyesine kadar.
Tabii ki 45-50 seviyesine geldiği zaman yükseliş durulacak mı? Muhtemelen durulmayacak arkadaşlar. Nereye kadar? Önce 47 seviyesine, ardından da daha önce bahsettiğimiz 48-94 seviyelerine kadar, yani buradaki 48-94 seviyelerine kadar. Hemen günlük grafiğe geçelim tekrar. Bu bölgenin kırılması, kırıldık bu bölgede arkadaşlar. Nereye? 48-94 bölgesine. Burada iki tane durum var arkadaşlar. Biliyorsunuz bu aynı zamanda bir dikdörtgen formasyonu yukarıya kırıldığı zaman bu dikdörtgen kadar yukarıya gider veyahut da ikili dip formasyonu arkadaşlar yukarıya kırılır ise ikili dip formasyonu genişlik kadar, bu ikili dipin boyu kadar yukarıya gider boyun çizgisi, o da 58, %58 seviyesine kadar. İkinci bir şık buradan geri dönmesi arkadaşlar. Buradan geri dönerse de bu sefer ikili tepe formasyonu olmuş olur. Dolayısıyla buranın aşağı kırılması gerekir. Yani ikili tepe formasyonun çalışması için buradaki 39.50 seviyesinin aşağı doğru kırılması lazım. Peki hangisi olma ihtimali var? Benim tahminim arkadaşlar buranın kırılıp yukarıya gitmesi ve yukarıdan sert bir şekilde inişten dolayı altcoin rallisinin başlamasını düşünüyorum. Tabii ki şöyle de olabilir. Buradan döndü. Burayı aşağı doğru kırar ise 28'lere kadar giderse dominans, o zaman da bir ciddi manada bir altcoin rallisi başlayabilir. Bunu önümüzdeki günler göreceğiz arkadaşlar. Şu an için buradaki takoz formasyonunu takip ediyoruz. Takoz formasyonu kırılıp üzerinde iki tane 4 saatlik mum kapanışı yapmasıyla beraber 45-50 seviyesine kadar yükseliş hareketinin devam etmesi beklenir. Hemen buradan Ethereum'a geçelim. Ethereum tabii ki Bitcoin'e eşlik edecektir arkadaşlar. Yükseliş olarak biliyorsunuz burada bir toba formasyonu vardı ve yükselen kanalın içerisinde devam ediyordu hareketleri. Şu an için yükselen kanal aşağı doğru kırdı. Ama dediğimiz gibi bakın bu bölgeyi kırdı aşağı doğru. Şu an için kanalın içine tekrar girmeye çalışıyor. Burada bir toba formasyonu var ve bu toba formasyonunun kırılımıyla beraber 5000 dolar seviyelerine kadar bir yükseliş hareketi devam edecektir. Ve akabinde Ethereum'u biliyorsunuz yükseliş beklediğimiz hedefi yaklaşık 6500 dolar seviyeleri, daha sonra da 8000 dolar seviyelerine kadar devam etmesi beklenir. Çünkü burada kocaman bir fincan kulp formasyonu var arkadaşlar. Bu fincan kulp formasyonu bize 6500 dolar seviyesini gösteriyor. Tabii ki bunun süresini bilme şansımız var mı? Maalesef yok arkadaşlar. Ama sonuç itibariyle bu süre en kısa zamanda artık Bitcoin tarafında, kripto dünyasında, kripto parada artık son zamanlara geldik arkadaşlar. Yani son zamanlar dediğimiz şu, artık Bitcoin'in tarihi zirvelerinin çok üstüne çıkması ve akabinde altcoin rallisinin başlaması ve dolayısıyla ondan sonra da ciddi manada bir ayı piyasasının başlaması. Tabii ki ya Ocak olur ya Şubat olur veya Mart olur, bilemiyoruz arkadaşlar. Zaten her gün analiz yapıyoruz. Bunları biz benden Net bir şekilde duyacağınızı bilebilirsiniz. Hemen bugün yükseliş potansiyeli olabilecek iki tane altcoin var arkadaşlar. Biliyorsunuz çok fazla girmedim bugün. Bu altcoin tabii ki yükselmiş şu an için. Yaklaşık %13 seviyelerinde. Bunu neden paylaştım? Biraz önce arkadaşlar bunu Twitter adresimden paylaştım ben. Paylaştıktan sonra analizini de burada yapmak istedim. Ve yaklaşık 10.40 seviyelerinden paylaşmıştım. %6 artıdaydı. Ve şu an içinde %13 artıya çıkmış. %7'lik bir yükseliş yakalamışız paylaşımdan sonra. Baktığımız zaman burada kocaman bir fincan kulp formasyonu kırıldı ve uzunca bir süredir bakın alçalan trend kırılmış ve ilk hedef noktası arkadaşlar 0.1147 seviyesi, düzeltiyorum, çift 0 yok tek 0 arkadaşlar. 0.11 0.01147 seviyesi ilk hedefi, buradaki direnç bölgesi. Bu bölgenin muhtemelen geçileceğini düşünüyorum. Tabii ki bir geri çekilme olabilir kısmen. Daha sonra da 0,013 seviyesine kadar yükseliş hareketinin devam etmesini beklerim. Bakın arkadaşlar şurası önemli bir direnç noktası, 0,013 seviyesi. Bu seviyenin geçilmesiyle beraber geçilir mi bilemiyorum ama geçilebilir arkadaşlar. Buradaki formasyon uzunca bir süre devam edecek gibi gözüküyor. Hacim şu an için ortalamalar seviyesinde bir hacim var. Hacimin de artmasıyla beraber yavaş yavaş yukarıya doğru atakların özellikle buradaki 16 bölgesine kadar, yani 0.016 seviyesine kadar devam etmesini bekliyorum. O da artık %40-45'lik bir yükseliş demektir arkadaşlar. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar bakabilirler. Evet arkadaşlar, bir diğer analizimiz Qtum. Dün analizini yapmıştım Qtum'un ve dün hatırlarsanız bu seviyelerdeyken size bahsetmiştim arkadaşlar. Bu seviyelerde çünkü bir enstrüman, herhangi bir enstrüman, bu hiç fark etmez arkadaşlar. Bu kadar yatay hareket yapıyorsa arkadaşlar kırılımı sert olur diye. Ve dün de bahsettiğim gibi burada bir bayrak formasyonu var. Bakın şurada bir bayrak formasyonu aynı zamanda veya bir tobo formasyonu da diyebilirsiniz. Tabii ki şuradaki omuz yukarıda kaldığı için çok toboya benzemiyor ama tobo formasyonu olduğunu söyleyebiliriz. Ve şuradan baktığımız zaman bakın arkadaşlar nereye kadar bayrak formasyonu, şuradan aldığımız zaman hemen şu mıknatısı kapatalım. Şöyle aldığımız zaman nereye kadar gösteriyor? Evet, yaklaşık 21 dolar seviyelerine kadar bir yükseliş. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Tabii ki oradaki ama burada kocaman bir fincan kulp formasyonu oluşuyor. Dolayısıyla ben buradaki derinlik kadar yukarıya gitmesini beklerim. Kırılım noktası bu da yaklaşık 24 dolar seviyesi. Gerçekten güzel bir marj. Dün değerlendiren arkadaşlar 13.30 seviyelerindeydi. Dün biz bunu paylaştığım zaman Twitter'da da 13.30 seviyelerinden paylaşmıştık. Şu an an itibariyle de %20'nin üzerinde kar bırakmış durumda.
Şu an için söyleyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. İki tane altcoin analizi yaptık bugün. Zaten gün içerisinde Twitter'dan da çok fazla yapıyorum. Videoyu çok fazla uzatmak istemedim. Bugün geç kaldım biraz. Söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Tabii ki bu süreçte ne yapıyoruz arkadaşlar? Sabırlı oluyoruz. Sabırlı olmadığımız sürece kazanç maalesef olmuyor arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.